Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yeni bir videoda buluştuğumuz için Allah'ıma sonsuz övgüler olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Dua, namaz ve ibadet, salat. Namaz müminin miracıdır. Namaz bütün kötülüklerde korur. Namaz şifadır, devadır. Namazda bütün ibadetler vardır. Haram, helal ve kul hakkında dikkat et. Bütün ibadetlerin ve duaların kabul edilebilmesi için helal rızk şarttır. Haram rızksa insanı ibadetinden, dualarından kabul edilmez. Haram insanı ateş gibi yakar, helal da temizler, aydınlatır. Yalan söyleme ve şehvetine hakim ol. Doğruluk imanın ve ahlakın birinci şartıdır. Menfaat için yalan söylenirse ibadetler ve dualar kabul olunmaz. Yalan bütün kötülüklerin başıdır. Dünyada, ahirette de insanı mahv perişan eder. Hüsran ve helaka götürür. Şehvet insanın ahlaktan uzaklaştırır. Dünyada ve ahirette de azaba ve gazaba bırakır. Sonu pişmanlıktır, pisliktir. Gerçeğin özü. İnsanlığın bütün bugünkü türünün başlangıcından itibaren çağlar boyunca gelen tek Tanrı inancına dayalı bütün dinler özde gerçekte birdir, aynıdır. Bütün peygamberler aynı gerçeği yaşadıkları çağdaki insanların gelişmişlik düzeylerine göre anlatmışlardır. Fakat zaman aşımıyla bunlar çarpıtılmış ve ayrı dinler olarak anlaşılmıştır. Evrenin özünde bulunan gelişme özelliği ile din kavramı da Hazreti Resul Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem zamanında en üst gelişmişlik düzeyine erişmiştir. Bir müddet sonra din yozlaştırılmış ve günümüzde de bu durum sürüp gitmektedir. Bunların hepsi de sevgi, bilgi, adalet, iyilik, hoşgörü, doğruluk, çalışkanlık ve temizlik sistem, prensip ve kurallarına kapsayan araçlardır. Bunları sadece bilmek, inanmak ve söylemek insana hiçbir şey sağlamaz. Ancak yaşantımızda dikkatle uygulandığı, nefsimize uygularsak, kendimize uygularsak, yaşarsak o takdirde amaca erişilir. Amaç ise ırk, dil, din ayrılığı gözetmeden bütün insanlığın evrensel bir bütün olarak insanlık şeref ve haysiyetine layık bir ahlak ve sorumluluk bilinciyle adil, özgür, sağlıklı, mutlu, başarılı, erdemli ve güvenli yaşamasını sağlamaktır. Her türlü ortam ve şartlardan, içten ve dıştan gelen her türlü etki ve tepkiye rağmen duygu, düşünce, bilgi, inanç, niyet, zan ve isteklerinizi Başkalarının ne dediğine bakmadan yalnız Allah'ın iradesine uyarak, yalnız Allah'a uyarak olumluya dönüştürüp içinizde de dışınızda da öyle yansıtın. Evrene ne yansıtırsanız o size kaynağına geri döner. Yaptığınız işi bütün varlığınızla, can, gönülden, içten, doğrulukla yapın. Ona yoğunlaşarak o işin en uygun ve en iyi nasıl yapılması gerekiyorsa zihninizi dağıtmadan yalnızca ona dikkatle, özenle yapın. İnsanın yaptıkları iyi de kötü de olsa dünyada ve ahirette bunların karşılığını mutlaka alacaktır. Bundan kurtuluş yoktur. Gerçekten ve gerekli olan da ne kendinize ne de başkasına ödün vermeyin. Ne nedir, ne değildir, nasıl olunur, nasıl olunmaz, ne yapılır, ne yapılmaz bunları ayırt ederek, farkında olarak değerleri gerçek yerlerine koyarak ve aklınızı, iradenizi, bilincinizi, algınızı kullanarak, bunların ince ve derin anlamlarını düşünerek, aşırıya gitmeden ama yılgınlığa, bıkkınlığa, umutsuzluğa ve tembelliğe kapılmadan sürekli olarak yaşantınızdan, hayatınızdan kendinize uygulamaya devam ederseniz o zaman dünyanın ve varlığınızın nedenlerini ve gerçekleri algılar, arınıp aydınlanarak ruhen, aklen ve ilmen gelişmişliği kazanırsınız. Başkalarını da düzeltmek istiyorsanız önce kendinizi düzeltin. Bunu yapabilirseniz başkalarını düzeltmeye gereği de kalmaz. İşte bütün bugüne kadar din adına duyduğunuz, görüp, duyup, tanıyıp ve bildiklerinizin tüm kapsamı ile özet olarak gerçeği budur. Bundan ibarettedir. Allah'ın size emanet ettiği üzerinizdeki yüce ve kutsal tecellisine iyi sahip olun, onu koruyun, onu kollayın, ona uyup, uygulayıp, geliştirmek ve genişletmek sizin yetkinize, liyakatınıza aittir. Allah'a emanet olun, saygı ve sevgilerimle. Hoşça kalın.